Bu Alman askeri keskin nişancı tüfeğini silahsız kadına nişan almışlardı. Kadın çok uzakta askeri görünce tehlike olmadığını anlayarak Paul'a yaklaştı ve ona menteşeleri açmasına yardım etmesini istedi. Dil bilmediği için birkaç el hareketiyle kadının onu anladığını düşündü ve kadın ağaç evin içine gidip ona yardımcı olmak için aletleri bulmaya başladı. O anda Paul yanlışlıkla su kasesinde bir Sovyet askeri şapkası buldu ve bir huzursuzluk duygusu onu sardı. Etrafına dikkatlice bakındı, ardından silahını alıp içeri daldı ve gerçekten de burada yaralı bir Sovyet gazisi buldu. O kadar yakın mesafede odadaki atmosfer gergindi ama odanın diğer tarafındaki kadın bunun farkında değildi. Sanki savaş hiç olmamış gibi, cennet gibi bir yerdeydi. Üçü de farklı dillerde konuşuyordu ve Paul kendisinin bir militan olmadığını, sadece zincirlerinden kurtulup evine dönmek istediğini söyledi. Böylece üç yabancı, kadının tüm çamaşırları yıkadığı ve erkeğin ağır işleri yaptığı bir cennette yaşamaya başladı. Zamanla kadın sadece yakışıklı değil, aynı zamanda sekiz pak karın kaslarına sahip olan enerjik Paul'a aşık oldu. En önemlisi temizliği sevmesiydi. Ancak bu Ivan'ın rekabetçi ruhunu da tetikledi ve kadın için bir mantar çorbası hazırladı. Diğerinin çorbayı iğrenerek içtiğini görünce Ivan'ın kalbi biraz kırıldı. Bu yüzden aşkını ifade etmek için şiir okumaya başladı. Ama kadın bunun bir kelimesini bile anlamadı. Paul da bir banyo hazırladı ve iki adam sırayla banyo yapmaya girdi, birbirlerine anlamadıkları şeyler söylediler. Aniden kadın içeri girdi ve onlara İskandinav havluları verdi. Ardından gözleri iki adam arasında gidip geldi ve sonunda daha genç ve güçlü olan Paul'a odaklandı. Bu durum daha yaşlı olan Ivan'ı oldukça üzdü. Her gün bir saman yığınında uyumak zorundaydı. Uzun süre sonra Ivan bu hayata daha fazla katlanamadı ve bu üzücü yeri terk etmeye karar verdi. Ancak kadın ne demek istediğini anlamadı ve onun sadece bir mola vermeye gittiğini düşündü. Ivan yürürken geriye bakıp kadının kalacağını hayal etti ama gerçek çok karamsardı. Biri gitmeyeceğini, diğeri kalacağını düşünüyordu. Çok geçmeden Ivan ormanda birkaç düşman askerini fark etti ve sayıca üstün olduklarından geri dönüp yardım çağırmaya koştu. Bir sonraki filmde görüşmek üzere.